Adamlara bak Allah'ım. Gel diyor ya bir de. Yazık. Hii. Allah'ım ya. Bu polis atıyormuş. Bak gaz bombası attı. Köpek.
Gülüyor bir de, görüyor musun? Şunu eğleniyor, eğleniyor.
Evet. Bildiğin dalga geçiyor, gel diyor. Bu ne ya, ne patlatıyor?
Havai fişek gibi bir şey ya.
Yok ya, bunlar kendileri hazırlıyorlar. Göremiyorum da nereden attıklarını.
Kaçacaklar oradan, tüyecekler şimdi.
Evet.
Ay arabaya bir şey olur mu acaba ya?
Yazık, şu ortada kaldı.